Merhabalar. Her hafta cumartesi günü saat 22'de olduğu gibi bugün de birlikteyiz. Sohbetimize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Her hafta bu ekrandan toplumda yara haline gelmiş olan konular hakkında sohbet ediyoruz. Ben ve ORPARS TV'de yayın yapan diğer tüm insanların ulaşmak istediğimiz en büyük amacımız bir tane daha insanda farkındalık oluşturabilmek. Ve bu yolla da bir zincir olarak kabul ettiğimiz olumsuzlukların sonraki nesillere etki etmesini önlemek. Bu amacımıza ulaşmamız için programlarımıza gerek izleyerek, gerekse de paylaşımda bulunarak destek olan tüm canlara buradan teşekkür ediyorum. Bu haftaki cinsiyet eşitsizliği konusunu da neredeyse her hafta olduğu gibi yine bir izleyicimiz belirledi. Eğer kendisi sohbetimizi izliyorsa kendisine buradan selam olsun. Kişi erkek ya da kadın olsun, cinsiyet kavramının her iki cins için de bazen pozitif, bazen de negatif değer katan bir olgu olduğunu düşünüyorum. Bizler nasıl içerisine doğduğumuz aileyi ya da daha büyük haliyle toplumu seçemiyorsak, cinsiyet olarak dünyaya geliş şeklimizi de belirleyemiyoruz. Toplum, aile ve cinsiyet olguları birbirlerine girift kavramlar. Bu iç içe geçme durumunu daha da açmam gerekirse, bunu kadın ya da erkeğin yaşam şeklini ve yaşam içerisinde sahip oldukları artılarını ya da eksilerini belirleyen ana etkenlerin toplum ve aile olduğunu söyleyerek yapabilirim. Toplum ve ailenin bu iki cins için uyguladıkları kısıtlama veya tanıdıkları özgürlükler büyük ölçüde o toplumun dini inancına endekslidir. Sözü açılmışken inançlar konusunda program yapmamı önermiş olan izleyicilerimize söz konusu programı yapmak üzere araştırmaya gireceğimi de bildirmek istiyorum. Bu arada programlarımızı farklı inançlara ve ırklara sahip insanların da takip ettiğini biliyorum. Ancak konu hakkında diğer toplum ve inançlar bağlamında henüz bir araştırma yapma fırsatı bulamadım. Bu yüzden zaten bilgi sahibi olduğum ülkemiz ve İslam dini özelinde konuşmak istiyorum. İlk olarak söz konusu inanç hangisi olursa olsun, neredeyse hepimizin gözlemlediğini düşündüğüm bir durumu dile getirmek istiyorum. Bizler okuma ve araştırma konusundaki üşengeçliğimizden dolayı neredeyse her olguda olduğu gibi dini konularda da kontrolü ikinci kişilere bırakmış durumdayız. Aslında hepimizin kolayca ulaşabileceği bir ana kaynak varken ve bu kaynağı uygulamalı olarak anlatan bir elçi varken bu davranış şekli ne kadar doğru olabilir? Öyle değil mi?
Eğer bizler temel bilgilerimizi bu iki kaynaktan almış insanlar haline gelebilirsek ortada sorun kalmayacak. Ve bu yolla kendilerini yetkin ilan eden insanların yetkinliklerini ve samimiyetlerini ölçümleyebileceğiz. Kısacası kimlerin öğretici ve uygulayıcı, kimlerin de dini sömürge aleti olarak kullandığını ayırt edebileceğiz. Yani sömürülmeyeceğiz ya da kandırılmayacağız. Mesela eşinden müsaade istemeden namazını kılmaya dahi kalkmayan ve temizlikte ev süpürmeyi eşine bırakmayan peygamberimizin bu ve benzeri davranışlarına bakarak kadını hiçe sayanların dini açıdan ne kadar samimi olduklarını daha iyi anlayabileceğiz. Ya da mesela devlet işlerini yaparken makam odasındaki bulunan devlete ait mumu kullanıp gelen özel misafir için kendi maaşı ile aldığı mumu yakan Halife Hazreti Ömer'in bu davranışına bakarak yönetici olduktan sonra zenginleşen insanların dini açıdan ne kadar samimi olduğunu daha iyi anlayacağız. Mesela yakın geçmişe bakıldığında Kurtuluş Savaşı yıllarında devletin tüm imkanları elinde bulunan Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisine maddi zorluklar çektiği ile ilgili mektup yazan annesi Zübeyde Hanım'a evdeki halılarını satmasını söyleyen bir lider olduğunu görürüz. Ki kendisinin bir fotoğrafını hiç unutmam. Bu fotoğrafta Atatürk'ün bir geçiş töreninde üzerindeki üniformasının kemerinde belki de kendisi tarafından sonradan açılmış olan bir kemer deliği vardır. Bu görüntünün ihtiva ettiği anlamı saatlerce konuşsam da tam olarak anlatamam. İşte o dönemlerdeki bu fedakarlıkları araştırır ve okursak, ülkemizin içerisinde bulunduğu güncel duruma rağmen milyonluk makam araçları ile yanımızdan geçen insanların samimiyetlerini daha gerçekçi ölçümleyebiliriz. Hangi inanca sahip olursak olalım, her şeyden önce kadın, yaratılan ruhun taşınacağı bedenin oluşum sürecini kendi bedeninde yaşayan çok özel bir varlıktır. Ve bu sancılı kutsal görevi üstlenen varlığın ikinci sınıf canlı muamelesi görmesi kabul edilemez bir durumdur. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bu söylem bile kadının değerini hiçe sayan insanların samimiyetlerinin oranının gün yüzüne çıkarmaya yetiyor, öyle değil mi? Cinsiyet eşitliği konusu aynı zamanda olumlu ayrımcılığı da içerisinde barındıran bir kavram olma özelliğini taşıyor. Son yıllara kadar negatif bir ayrımcılığa maruz kalmış olan kadının bu süre içerisinde hakkı olan ama kazanamadığı statüyü elde etmesinin ancak olumlu ayrımcılık kavramının benimsenmesiyle mümkün olabileceğine inanıyorum. Olumlu ayrımcılık kavramının yakın geçmiş zamanda gerçekleşmeye başladığını söylememin sebebi, dünya üzerinde bırakın cinsiyet eşitliğini, ten rengi ayrımcılığının dahi 1950'lerde azalmaya başlaması.
Yönetsel alanda olumlu ayrımcılık politikalarının gündeme gelmesi 1960'lı yıllara anca gerçekleşebilmiş. Olumlu eylem kavramından önce yapıcı eylem söylemi ilk kez Başbakan Kennedy zamanında imzalanan 1961 tarihli bir belgede kullanılmış ve nihayet istihdam alanlarında yapıcı, olumlu eylem yaklaşımının zorlayıcı bir mekanizma ile güçlendirilmesi 1965 yılındaki Başkan Johnson'ın imzaladığı belge ile gerçekleşmiş. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik olarak olumlu ayrımcılık politikalarının diğer ülkelerde de yaygınlık ve çeşitlilik kazanmasında ikinci dalga kadın hareketinin dinamikleriyle uluslararası örgütler düzeyinde geliştirilen duyarlılığın büyük rolü olmuş. Özellikle 1975 yılında Birleşmiş Milletler Kadın 10 yılının ilan edilmesi sonrasında bu alanda daha kapsamlı politikalar geliştirilmiş ve cinsiyet eşitliği konusundaki temel belgelerden biri olarak kabul edilen ve üye devletleri kadın erkek eşitliğini fiilen sağlamak için geçici ve özel önlemler alma yükümlülüğü altına sokan kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi de bu dönemde kabul edilmiş. Sözleşmenin 3. maddesine göre bu geçici ve özel önlemler üye devletlerce ayrımcılık olarak nitelendirilmeyecekti. Bu gelişmeyle birlikte Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü gibi örgütler bu alanda bağlayıcı anlaşmalar ve özel mekanizmalar oluşturmak yoluyla üye devletler üzerinde baskı oluşturmaya başlamışlar. Bunların yanı sıra Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi kapsamında da cinsiyet eşitliğini gerçekleştirme yönündeki politika ve uygulamalar fırsat eşitliği anlayışının ötesinde fırsat önceliği ve olumlu ayrımcılık doğrultusunda gelişmiş. Özellikle çalışma yaşamı ve sosyal politika alanında gözlemlenen bu değişim bu dönemde topluluk organlarının kararları ile Avrupa Adalet Divanı'nın içtihatlarından izlenebilir durumda. Avrupa Birliği bünyesinde yasal eşitlik anlayışının ötesinde fiili eşitsizliklerin engellenmesi amacına yönelik politikalar için olumlu eylem anlamına gelen Positive Action kavramı kullanılıyor. Avrupa Adalet Divanı'nın olumlu eylem uygulamalarına ilişkin kararlarında temel aldığı normlar eşit işlem ilkesini tekrarlamakla birlikte bu ilkelerin istisnalarını ortaya koyan direktifler olmuş. Fırsat eşitliği ve eşit işlem ilkesinden fırsat önceliğine geçiş temsil eden ilk karar ise 1976 yılında alınmış.
Bu direktife göre doğrudan veya dolaylı olarak cinsiyet temelinde ayrımcılık yasaklanmış. Ancak bu direktifin çalışma yaşamında eşit işlem ilkesinin kadın erkek arasında fiili ve tam bir eşitliği sağlamak amacıyla üye devletlerin eksik temsil edilen cins lehine belirgin avantajları da içeren özel önlemler almaları ve sürdürmelerine engel olmadığı belirtilmiş. Olumlu eylem uygulamaları ile ilgili davalarda divanın dayandığı normlardan bir diğeri de tavsiye kararı olmuş. Bu kararda da eşit işlem konusundaki kuralların hükümet ve ilgili birimlerce kimi önlemler alınmadıkça var olan eşitsizliklerin engellenmesinde yetersiz kaldığı saptanarak olumlu eylemin üye devletlerce özendirilmesi gereği üzerinde durulmuş. 1999 yılına kadar çeşitli karar ve direktiflerle karşımıza çıkan olumlu eylem yaklaşımı 1999 yılında imzalanan Amsterdam Antlaşması ile kurucu belgelere eklenmiş. Amsterdam Antlaşması'nın 141. maddesi ile kadın erkek eşitliğinin sağlanması için iş yaşamında eksik temsil edilen cinsin dezavantajlarını ortadan kaldırmaya yönelik özel önlemlerin alınmasının eşitlik ilkesine aykırı olmadığı hükmü Roma Antlaşması'na da eklenmiş. Divan tüm bu hükümlere dayanarak verdiği kararlarda olumlu eylem kavramını yorumlamış ve eşit işlem ilkesinin istisnası olma sınırlarını belirlemiş. Özellikle çalışma ve eğitim alanlarında bir olumlu ayrımcılık türü olan kota politikaları konusunda divanın bu tür politikaların sınırlarını belirlemek hakkında hassas davrandığı görülüyor. Türkiye'de ise cinsiyet eşitliği politikaları alanında faaliyet gösteren 1990 yılında Çalışma Bakanlığı'na bağlı bir birim olarak kurulmuş olan Kadının Statüsü ve Sorunları Genel Müdürlüğü, başta diğer ülkelerdeki örneklerine benzer bir ulusal mekanizma olarak düşünülmüş. Ancak maalesef 1991 yılında Başbakanlığa bağlanan birimin statüsüne ilişkin yasa tasarısı halen Meclis Genel Kurulu'nda bekliyor. Birim bugüne dek yayın, eğitim ve araştırma faaliyetleriyle çeşitli sivil toplum kuruluşları ve kadın örgütleri arasında belli konularda işbirliği gibi hususlarda önemli çalışmalar yapmasına rağmen bu alanda ulusal düzeyde kararlı bir toplumsal cinsiyet eşitliği politikasının devreye sokulmamış olması maalesef bu konuda yetersiz kaldığını gösteriyor. Oysa dünyanın birçok ülkesinde bırakın cinsiyet eşitliğini, ten rengi eşitliğinin dahi sağlanamadığı 30'lu yıllarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün girişimleriyle Türkiye'de kadınlar belediye seçimlerinde ilk siyasal haklarını kullanmışlar.
Seçimler Eylül başından Ekim'in 20'sine kadar sürmüş. Şehir meclislerine girebilen kadınlar arasında İzmir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Fırkası'nın iki kadın adayı olan Hasane Nalan ve Benan Nevzat Hanımlar ile İstanbul seçimlerinde Cumhuriyet Halk Fırkası adayı olan Rana Sani Yaver, Saniye İsmail Hanım, Ayşe Remzi Hanım, Nakiye Lütfiye Bekir Hanımlar tarihimizde ilkler olarak geçmişler. Bu seçimlerde Artvin ili Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya beldesinde belediye başkanı seçilen Sadiye Hanım, Türkiye'nin ilk kadın belde belediye başkanı olmuş. Ve bu görevi 2 yıl yürütmüş. Türkiye'nin ilk kadın belde belediye başkanı ise çok partili siyasal yaşama geçildikten sonra seçilmiş. 3 Eylül 1950 tarihinde yapılan yerel seçimlerde 27 üyesi olan Mersin Belediye Meclisi'ne seçilen Müfide İlhan ilk kadın il belediye başkanı olmuş. Ama maalesef ülke olarak tüm dünyaya yakmış olduğumuz bu meşaleyi taşıma misyonunu çok uzun süre üstlenememişiz. Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesinden 11 yıl sonra İtalya ve Fransa, 36 yıl sonra İsviçre kadınlara seçme ve seçilme hakkını vermişler. Bununla birlikte 1886 yılında Danimarka Parlamentosu kadınlara oy hakkı vermeyi tartışmaya başlamış. Bu tartışmalarda ise ülkedeki tüm kadınlar değil, sadece Kopenhag'da yaşayan, vergi ödeyen kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi konuşulmuş. Danimarka'da tüm kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ise 1915 yılını bulmuş. Dünyada kadınlara seçme hakkı veren ilk ülke Yeni Zelanda olmuş. Yeni Zelanda 1919 yılında kadınlara seçilme hakkı da tanımış. 19. yüzyılın sonlarında Avrupa, Amerika ve Avustralya gibi bölgelerdeki kadınlar oy ve vatandaşlık hakları için örgütlenmeye başlamış ve çalışmalar yürütmüşler. Avustralya 1902 yılında bazı kısıtlamalar ile de olsa kadınlara oy kullanma hakkı tanımış. Kadına seçme ve seçilme hakkı tanıyan ilk Avrupa ülkesi ise 1906 yılında Finlandiya olmuş. Finlandiya'yı 1913'te Norveç, 1917 yılında kısmi bir şekilde Kanada, 1918'de Azerbaycan, Macaristan, Kırgızistan, Letonya, Estonya, Avusturya, Almanya, Polonya, İrlanda ve Gürcistan kadınlara seçme ve seçilme hakkı vererek takip etmişler.
Türkiye'de de kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesinde de öngörülen olumlu ayrımcılık anlayışına yer açılması amacıyla 2001 Anayasa değişikliklerinden önce Kadının Statü ve Sorunları Genel Müdürlüğü'nün de katkılarıyla çok sayıda kadın kuruluşunun kadın erkek eşitliğine anayasanın 10. maddesinde ayrıca yer verilmesi ve bu alanda olumlu ayrımcılık dahil devlete önlemler alma sorumluluğunun yüklenmesini içeren değişiklik talepleri gündeme getirilmesine rağmen anayasa değişikliklerinde bu talepler göz ardı edilmiş. 1930'lu yıllarda belediye meclisine, 1950'li yıllarda il belediye başkanlığına kabul edilen kadınların bulunduğu ülkemizde 2000'li yıllarda gösterilen bu ihmalkarlığın ülkemizin negatif yönlü olarak inanılmaz bir değişime maruz kaldığının ispatı niteliğinde olduğuna inanıyorum. Konuşmamın başında manevi dünyada kadının gördüğü ve görmesi gerektiği düşünülen değerlerden örnekler ile bahsettim. Hatta kadınlara gösterilmiş olan bu pozitif ayrımcılığın haricinde o dönemde ülke yönetiminde gösterilen bazı hassasiyetlerden de bahsettim. Peki geçen yıllar ile birlikte cinsiyet eşitsizliğinin azalmak ya da en azından sabit kalmak bir yana daha fazla artmasının sebepleri neler olabilir? Bunun çok fazla sebebi olması ile birlikte bunun en önemli sebebi konu ne olursa olsun araştırmak ya da sorgulamak yerine bu işlevi gösteren insanlara tabi olmayı tercih etmemizdir. Biz bu dönem insanları hem dini hem sosyal hem de siyasal alanlarda elimizde onca kaynak varken bu kaynakları değerlendirmektense söz konusu kaynakları kendi menfaatlerine uygun yorumlayanlara tabi olmayı daha pratik buluyoruz. Ve bu tabilik sonucunda gördüğümüz zararlardan da o insanları sorumlu tutuyoruz. Oysa bu insanlar bizden farklı olarak sadece araştırma yapmışlar ve ulaştıkları bilgileri ya kendi menfaatleri doğrultusunda farkında olarak ya da farkında olmayarak kendi yorumları ile aktarmışlar. İşte bu üşengeçliğimizden dolayı karanlık kişilere tabi olmamız yüzünden onların kendi menfaatlerine uygun yaptırımlarına doğrudur damgası vuruyoruz. Oysa ait olduğumuz toplumun geçmişte cinsiyet eşitliğine bakışını, dini gerçeklerini, siyasi hassasiyetini ve genel toplum kurallarını biraz araştırsak, ülkemiz ve dolayısıyla dünyamız kadın ya da erkek hepimiz için çok daha yaşanabilir bir hal alacak.
Her birimizin tekrarladığı bir söz vardır. Eskiler çok daha iyiydi deriz. Ve eski fotoğraflara baktığımızda onca imkansızlıklara rağmen insanların çok daha mutlu olduklarını görmemiz de bunun ispatı olur. Bu programı izlemenizi bir milat olarak kabul ederek şu an beni izlediğiniz cihazlarınızın arama motoruna az önce bahsetmiş olduğum konu başlıklarını yazmanızı rica ediyorum. Böylece o siyah beyaz fotoğraflardaki insanların mutluluklarına daha hızlı ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Kadın ve erkek iki farklı cins olsalar da her ikisinin ortak özelliği irade ve kapsamlı bir duygu kavramlarıyla yaratılmış olmaları. Sözünü etmiş olduğum irade olgusu az önce üstünlüklerinden bahsettiğim kadının görmesi gereken pozitif ayrımcılık konusunda biz erkeklere yol gösterebilecek yetkinlikle donatılmış. Sözünü ettiğim bir diğer kavram olan kapsamlı duygu olgusu ise bu iradeyi doğru yolda tutabilecek bir güce sahip. Aslında cinsiyet eşitliği ve benzeri kavramların tüm toplumlarda gerçek anlamlarıyla var olabilmelerinin en etkili yolu, konuşmam boyunca vurgulamış olduğum gibi bu ve benzeri değerler ile ilgili doğru kaynaktan beslenebilmektir. İçerisine doğmuş olduğumuz çağın yaşamımızın büyük bölümünü hayatta kalabilmek amacına yönlendirdiği inkar edilemez. Ama o kalabilmek için mücadele ettiğimiz hayatımızın insani olması gerekliliğini de inkar edemeyiz, öyle değil mi? Bizler ister kadın olalım ister erkek, geçmişten süregelen ve fazlasıyla benimsenmiş bazı davranış şekillerinin doğruluğunu tahlil edebilecek kapasiteye sahip olduğumuzun farkında olmalıyız. Tembellik ve üşengeçlik bazı konularda tüm hayatımıza dahi mal olacak sonuçlar doğurabilir. Bir olguyu çok fazla insanın benimsemiş olduğu onun kesinlikle doğru olduğu anlamına gelmez. Tek yapmamız gereken kavram hakkında araştırma yapmakken neden sadece kavramdan edinecekleri menfaati için öne çıkanların söylemleriyle hareket ediyoruz? Kendimize daha fazla hakaret etmeden sahip olduğumuz irade ve akıl servetini kullanalım ve sonradan kandırılmış olmanın yıkımını yaşamayalım. Az önce bahsetmiş olduğum o özlem duyulan eski toplumumuzu oluşturmak için çaba harcamış olan atalarımızın bizlere miras bıraktıkları değerleri ancak aynı çabayı göstererek geri kazanabiliriz.
Bu çabanın ana destekçisi, yani ana silahı olan okuma ve araştırma alışkanlıklarını edinmek için hiç geç değil. Atalarımızın söylemiş olduğu çok güzel bir söz var. Öğrenmenin yaşı olmaz. La Edri'nin dediği gibi yaşayarak öğrenmek bedeli en yüksek öğrenme biçimidir. Defalarca tecrübe edilmiş yolları bu yollardan habersizce tecrübe etmek sadece zaman kaybı olur. Bu nedenle konunun asıl kaynağından bilgi alarak hareket etmek bizleri en kestirme yoldan başarıya götürür. 2022 yılının yaklaştığı şu dönemde bir insana yaklaşımımızı belirlerken asıl olanın cinsiyet değil, iyi bir kalp, olgunluk ve donanım olması gerektiğinin farkına varmış olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir kadına yaklaşırken hayatın devamı ve dünyanın daha estetik bir hal alması açısından önem taşıyan bu canın değerinin farkında olarak yaklaşalım. Gerek iş, gerek sosyal yaşam ve gerekse aile yaşamında bu hassasiyet ile hareket etmemiz dünyamızı daha yaşanır hale getirecektir. Bu tespitimin doğruluğu kadına hak ettiği değeri vermeyi başaran toplumların ulaşmış oldukları noktalar ile de sabittir. Umarım dünyanın her noktasında ve hayatın her alanında bu hassasiyeti hissedildiği noktaya ulaşabilmiş bir toplum haline gelebiliriz. ORPARS TV'ye abone olmanız halinde yaşamdan sanata, spordan sağlığa ve hatta çocuk programlarına kadar tüm alanlarda yayınlara ulaşabilirsiniz. Ve tüm yayınların tekrarlarını kanalın oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Sohbetimize konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte ama farklı bir konu ile birlikte olacağız. Sağlıcakla kalın efendim.